Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E A F C yirmi beşte Division Rivals'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Rakibimiz Paris Saint Germain olacak. Bakalım neler olacak göreceğiz. Videoyu beğenmeyi, kanalda abone olmayı unutmayın.
Say, Derek, really good team.
Playa. Playa.
Pass it well. They've got great part of the pitch.
Playa. Açtı ortayı. Röveşata gelir mi? Gelmiyor. Orkun aldı.
Maybe it'll set something up. Lacking a distinct sense of rhythm at the moment. Bonaventura.
Bonaventura.
Towards Bernardo Silva.
Güzel.
This is the lineup for the home team.
Hızlı başlattım.
Alisson begins in goal.
Orkun.
Bonaventura plays with Bernardo Silva out wide, and they line up the one striker looking to do a bit of damage.
Ay oraya değildi ama. Ben oraya atmamıştım ki.
Well, time does tend to move quickly in football. Seems like the signing for the today.
Lan oraya değildi. Ya Allah var ya.
It's his one
Atağın içine ettin Martinez ya.
Well, what a signing he's been. He's improved the squad. He's shown a great attitude. It's no wonder he's reached this milestone. He deserves all the plaudits today.
And a bit more in the way of precision was required. A look at the starting lineup for
Abdülkerim.
Jules Koundé plays with Jordi Alba in the fullback positions.
Orkun.
Rafael Leao plays with Alassane Plea on the flanks, and leading the line, Lautaro Martinez.
Belotti geçmedi.
It's available. Options in the centre. The clearance that was called for.
Ne baskı yaptı lan.
His marker
Helal Kunde. Hava çok sıcak. Gerçekten odada video çekmesi çok zor.
And that's the kind of save any goalkeeper would expect to
Yine de şükür tabii ki de halimize.
take
Dışarıda çalışmak zorunda olan insanlar var. Allah yardımcılar olsun. Onu da zor.
Yeah, it was close. The keeper would have saved that had it
Zetner. Abdülkerim.
Kökçü.
Aa.
Given away by the Lions.
Oğlum pası, son pası bir denk getiremedik be chat. Davinson. Orkun.
Alassane Plea. Stopped them in their tracks.
And he has options available. Garcia.
Güzel.
The goalkeeper there.
Orkun.
Kökçü.
Orkun.
And the Lions moving the ball forward.
Leao. Aga benim bu pasları ne olacak ya?
Lionel Messi. One for them to pursue.
Orkun! Oo! Orkun Kökçü roket gönderdi doksana. Ulan ne gömdü be. Üf. Adam.
Underway.
Helal olsun be.
Is
Aynı benim gibi. <laughs>
Bonaventura.
Korner. Gene de iyi, gene iyi. Yine de iyi ilerledim. <laughs> Hayır. Kunde. Kunde senin ağzına. Bak önceki videoda da ettim. Yine edeceğim ama. Oğlum, geri zekalı ileriye doğru vur diyorum. Gitti geriye pas atacağı tuttu. Kendini affettirmen için sana şans veriyorum. Git bakalım gidebildiğin kadar. Kunde.
And the Lions unable to retain possession.
Evet. Seni kadro dışı bıraksam daha mantıklı gibi. Bilmiyorum ama.
Managed to defeat him.
Ha işte bu.
There, following the cross. This could square the game.
Bana benden başka kimse zarar veremiyor abi. Bunun <laughs> başka bir açıklaması yok ya.
Couldn't take the chance.
Well, that's a ball this. They really should be now.
Belotti.
Will they come to regret that?
Belotti. Lan Belotti onu bir geçirsen var ya. Player'ın önü bomboştu. Otoban gibi dönü.
Sighted far.
Çok kötü vuruyor. El Şaravi'nin vuruşu.
Better, to be honest.
Dışarıya.
Well, I expected more as well, Derek. I thought from that sort of position, he had every chance of scoring, but it's a poor effort.
Orkun Kökçü. Orkun.
Well, nothing comes of the attack when all is said and done.
Orkun adamdır be. Gördük kanadı, çok iyi pas. Leao.
Still looking to get the shot away.
Leao vur artık. Leao.
Stellar piece of defending.
Abi Orkun gibisini bulamadım hala ya şu oyunda. Yok gerçekten muadili yok. Çok iyi oynuyor.
Çok iyi pas. Helal lan Leo. Çok iyi pas. Messi'nin ortası güzeldir. Playa. Röveşata. At artık onu. Onu da atama. Hayır. Lan ne güzel goldü. Offside'de değilsin değil mi Messi? Ha, Orkun varmış. Orkun vurur buradan. Bir korner daha. Evet, ilk yarının sonuna doğru gelirken bir sıfır öndeyiz hocam. Ya şu röveşatayı atamadım ya, ne kadar üzüldüm ya. Ha. Hocam bitir ya, kırk altı oldu dakika. Heh, tamam. Evet, ikinci yarıda bakalım neler olacak göreceğiz. Evet, ikinci yarıya da başladık. Gerçekten ikinci ilk yarının sonunda çok şanssız bir pozisyon yaşadık. Yani Plea onu atamadı ya, ne kadar üzüldüm ya.
Racing away here. But stout defending when it mattered.
Belotti adamsın. Gördüm Playa'yı. Oha, kadın ne yaptı orada lan? Bir vurdu omuzu. Uçurdu bizim Playa'yı. Çek, çok kötü vurdu. Güzel, böyle devam et. Böyle devam.
Well, there you have it. Lots of chances created, but no product.
Çok güzel çık. Yani şu şey başlangıcını güzel yapıyoruz ya.
All the time they created
Lionel Messi. Lionel Messi. Messi'nin önü boş. Önümüzde kalır mı? Kalmadı. Çok güzel. Jordi Alba. Jordi Alba. Messi vuruyor. Alisson Becker. Korner. Lan oğlum on... Adamsın. Orkun. <laughs> Ne yapıyor lan o öyle? Evet, Orkun Kökçü bambaşka bir kaliteymiş yani. Biz bilmiyormuşuz ya. Adam bile demiştir o ne döndü öyle demiştir ha. Adamsın Orkun Kökçü. Yap oğlum hata. Sen yap. Yapacaksan sen yap. Ama diğerleri yapamaz. Diğerlerine hak yok. İki tane mükemmel gol attın. Orkun. Orkun Kökçü. Attı çalımını yine. Verdi ara pasını. Rafael Leao. Leao attı çalımını bir. Messi. Tekrar Messi. Messi vuruyor. Alisson. Bir Alisson bir bizim Orkun'un şutlarını tutamıyor. Böyle devam et. Hocam bir de asist mi yazsak Orkun'a be şuradan. Belotti'ye geldi. Şöyle gördüm. Orkun. Klasik bir vuruş da. <laughs> Of, ne güzel dönüyor top.
Lan, lan oğlum bir hareket de yapamadık.
Well, that could easily have finished the game.
Helal sana be Alba.
Excellent save that was.
Aha, o topa ne oldu la orada? Eyvah. Kontra. Aslında kontra pek sayılmaz. Sayıca üstünüz. Eyvah. Eyvah. Oh, bir kere de senin başına gelsin. Ben yaptım. Ben atlattık onu. Lionel Messi.
Well, they just can't get back into this game. The work on that occasion just denying them.
Leo. Leo bıraktı. Geriye dönüyor kalecisine.
Possession of it now. Well, the keeper had to intervene under a bit of pressure there.
Ay çok kötü kaçırdık. Aga sen oradan.
El Shaarawy wanted to keep it but couldn't.
Yine Orkun. Messi çok güzel döndü. Messi ama oraya değildi. Keşke normal pas ataydım. Ve El Şarabi'nin kötü vuruşu.
To say, a disappointing attempt.
El Şarabi çok vurdu ama çok kaçırdı hocam.
Which resulted in say.
İyi ki de almamışız o kartı. Bedava veriliyor P E S'te.
Alassane.
Bilmeyenler için söyleyeyim. Playa.
Chance to cross.
Ver oğlum. Aa, veremedi. Olsun.
El Shaarawy. In possession, Belotti.
Gene bizde. Offside yok. Attı çalımını Leao. Yani güzel zaman şey yapıyoruz. Aha, aha.
To be employed
Hadi be. Hataya iyi zorlamıştık. Belotti aldı.
And it's Messi going forward. What's he going to do next?
Messi orada kafayı falan uzatayım. <laughs> Lionel Messi. Messi vuruyor Alisson Becker. Aslında gitsem giderdim keşke. Gideydim yani.
Trying to deliver it accurately.
Evet.
Not completely.
Messi vuruyor. Yine Alisson ve out. Rafa Lea, Lea. Konuşamadım bile. Yok konuşamadık. Aha. Ulan şöyle Martinez'in önüne bir düşeydi. O zaman görerdim ben. O Çeh'in de boyu uzun ya abi. Hava toplarında çok avantaj. Aslında böyle skor olarak geriye düştüğüm maçlarda koyacaksın orta sahaya. Hemen kale vuruşunda onunla indireceksin forvetine veya orta sahana. Güzel olabilir. Ama geriye düştüm maçlarda. Biraz hantal kalabilir. Tabii kartına da bakmadım çok detaylı ama. Hani boyuna göre belki hantal kalabilir. Şöyle verdim. Leao attı bu sefer istediğim çalımı. Leao gidiyor.
Lions exploding.
Leao. Üçü de atarsak bence rakip salar gibime geliyor.
And not that was.
Was it a great clearance?
Lionel Messi.
He read that brilliantly at the back.
Evet, seksen dördüncü dakikadayız.
And Cech has it.
Lan Kunde, ulan Kunde. Abdülkerim Bardakçı. Şurada önde gördüm. Orkun. Orkun. Çok iyi pas Orkun'dan. Çok iyi getirdik. E oğlum atalım bu sefer. Mart. Ya şu üçü bir atalım artık. Atalım şunu. Messi vuruyor. <laughs> Gol oluyor sonunda ya. Sonunda. Tabii kapakta Orkun olacak. Bu da bu bulunsun kapaklarda. İlla ki Messi güzel oynar. Kullanırız. Ben o tarz çok yapıyorum bunu. Hani zaten hep bu formayla oynayacağım. O kadar para verdik yani. <laughs> kırk beş bin coins aldım. Ama hoşuma gitti benim yani. Çok güzel bir forma yani. Sponsoru falan da yok ki üzerinde. Muazzam yani. Çok sade, muazzam bir Galatasaray forması. Çok hoşuma gitmişti benim de. Oo. Abdülkerim. Tek top. Martinez. Martinez ve dört sıfır. Martinez'e boş geçmiyor. Çok güzel ataktı. Tik tak tik tak tik tak.
This is attacking football at its very best.
Hıp hızlı.
And what a clinical finish this is from Lautaro. He hits it with such power. That's a good goal.
Evet, maç bitmek üzere. Hayır hayır hayır. Heh, güzel. Hocam bir gol daha gelir mi ya? Bir gol daha ısıtırır mıyız? <laughs> Olmadı. Evet. Çok güzel maçtı. Gerçekten güzel maçtı.
Good enough today. A lack of a game plan, too many players below par, and not enough energy all around the pitch.
Rakibi de tebrik etmek lazım. Yeni başlamıştır diye tahmin ediyorum oyuna. Yani şutlarından falan öyle görünüyordu ama nasıl çıktı altıncı klasman, o da var. P E S'teki gibi değil buranın mantığı, onu biliyorum yani. Evet, dört sıfırlık güzel bir galibiyetle maçı kazanıyoruz. Oha, iki bin üç Kasım mı? Belliydi zaten. Demek ki biz iyi oynadık. Video, e, videoyu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız destekleriniz çok ama çok kıymetli. Katıldan destek olmayı ya da yorumlardan bizlere destek olmayı unutmayın. E, yeni videolarda ve yayınlarda görüşmek dileğiyle diyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.